İyi günler arkadaşlar. Bugün 26 Ocak 2023 Perşembe, saat 15. Güncel haberlere baktığımızda, 6'lı Masa, 11. kez toplandı. İyi Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti Genel Başkanları, 6'lı Masa'nın 11. toplantısı için bir araya geldi, kamyon büyüklüğünde. NASA duyurdu, bazı asteroitler gezegenimiz Dünya için bir tehdit oluşturabiliyor. ABD Havacılık ve Uzay Ajansı, NASA, ise kamyonet boyutundaki 2023 bu adlı asteroidin Dünyaya oldukça yaklaşacağını ancak çarpmayacağını duyurdu. NASA'nın açıklamasına göre, 2023 bu adlı asteroid dünyaya en çok yaklaşanlardan biri olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında skandal başlık. İngiliz The Economist ve ABD'li Bloomberg'in ardından Alman Stern dergisi Türkiye'de 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerle ilgili yaptığı analizde tepki çeken ifadeler kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını kapağına taşıyan dergi, Kundakçı Erdoğan, Erdoğan Brandstifter manşetini attı. AK Parti'den söz konusu başlıkla ilgili çok sert bir açıklama geldi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Cumhurbaşkanımızın çizgisi, bunları daha çok rahatsız etmeye devam edecek ifadelerini kullandı. Kemal Bey'in ismini onaylayacak noktada değiliz. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimler için geri sayım sürerken tüm gözler bugün 6'lı Masa'nın yaptığı toplantıya çevrildi. Adaylık konusunun ilk kez konuşulacağı kritik toplantı öncesi İYİ Parti cephesinden gelen açıklama gündem yarattı. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Cihan Paçacı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun olası adaylığına sıcak bakmadıklarını belirterek, parti yetkili kurulları şu anda Kemal Bey'in ismini onaylayacak noktada değil ifadelerini kullandı. Kemal Bey'in ismini onaylayacak noktada değiliz. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimler için geri sayım sürerken tüm gözler bugün 6'lı Masa'nın yapacağı toplantıya çevrildi. Adaylık konusunun ilk kez konuşulacağı kritik toplantı öncesi İYİ Parti cephesinden gelen açıklama gündem yarattı. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Cihan Paçacı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun olası adaylığına sıcak bakmadıklarını belirterek, parti Yetkili kurulları, şu anda Kemal Bey'in ismini onaylayacak noktada değil, ifadelerini kullandı, peş peşe hamlelerden sonra Kremlin'den sert açıklama. Bu çatışmaya doğrudan müdahil olmasın dakika haberi. Avrupa ülkeleriyle ABD'den gelen Ukrayna'ya yönelik tank desteğine ilişkin peş peşe hamlelerin ardından Kremlin'den sert bir açıklama geldi. Rusya'dan yapılan açıklamada ABD ve bazı Avrupa ülkelerinin Ukrayna'ya tank dahi silah sevkiyatını çatışmaya doğrudan müdahil olma şeklinde değerlendiriyoruz ifadeleri kullanıldı. Dün pek çok ülke Ukrayna'ya tank göndereceğini açıklamıştı. İşte son dakika haberinin detayları, 14 yaşındaki erkek çocuğa cinsel istismar. Kimseye söyleme, Kocaeli'de H.I. 52. Spor yaparken tanıştığı 14 yaşındaki erkek çocuğu U.K.'ye cinsel istismarda bulundu. U.K. yaşananları ses kaydına alarak ailesine anlattı. Ses kaydında H.İ.'nin müstehcen konulardan bahsedip, kimseye söyleme, değişik bir şey olacak, diyerek çocuğu korkuttuğu ve öpmeye çalıştığı tespit edildi. H.İ. Spor yaptığım zamanlarda U.K. de yanımda spor yapıyordu. Şınav hareketi yaptığımız sırada U.K.'nin bacaklarından tutarak yardım ettim, diyerek kendini savundu. İşte detaylar, Sinan Ateş cinayetinde yeni gelişme. 3 kez gözaltına alınmıştı, son dakika haberi. Sinan Ateş cinayeti şüphelilerinden T, 500. ve E, Y, çıkarıldıkları nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Böylece soruşturma kapsamında tutuklu sayısı 17 oldu. Tutuklanan şüphelilerden T, 500. Olayla ilgili 3 kez gözaltına alınmıştı. İşte detaylar, Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında skandal başlık. İngiliz The Economist ve ABD'li Bloomberg'in ardından Alman Stern dergisi Türkiye'de 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerle ilgili yaptığı analizde tepki çeken ifadeler kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını kapağına taşıyan dergi, Kundakçı Erdoğan. Erdoğan Brandstifter manşetini attı. UKOME'de kabul edildi. İstanbul'da taksilerde yeni dönemsin dakika haberi. İBB'nin taksi taşımacılığında kullanılan tepe lambası düzenlenmesi teklifi UKOME'de görüşülen Karar sonrasında oy çokluğuyla kabul edildi. Bu çerçevede taksilerin tepelerinde dolu, boş, rezerve gibi ifadeler yer alacak. Uygulama ile taksilerde yolcu seçme, yolcu almama gibi yaşanan sorunların ortadan kaldırılması hedefleniyor. AYM'den HDP'nin talebine. Redsin dakika. Anayasa Mahkemesi, HDP'nin kapatılma davasının seçim sonrasına bırakılması talebini karara bağladı. AYM, HDP'nin talebini reddederken, tedbire ilişkin savunmanın yapılması için 15 gün ek süre verilmesine ve 14 Mart Salı günü partinin esasa ilişkin savunmasını yapması kararı verdi. Horozun futbol aşkı görenleri şaşırttı. Futbolculara taş çıkardı. Çatalca'da bir evin bahçesinde beslenen Efe isimli horozun futbol aşkı kameralara yansıdı. Çocuklarla birlikte top oynayan horoz futbolculara taş çıkardı. El Bab'da DEAŞ operasyonu. 16 terörist yakalandısın dakika haberi. Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin El Bab Yerel Güvenlik Teşkilatı ile ortak düzenlediği terör operasyonunda, sözde kadı olarak faaliyet gösteren teröristin de aralarında bulunduğu toplam 16 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Pompeo'nun iddiaları gündem olmuştu. Çavuşoğlu'ndan yanıt geldi. Dakika haberi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, ABD'li eski Bakan Pompeo'nun kitabındaki iddialarla ilgili konuştu. Çavuşoğlu, eski mevkidaşımız bu kitabı başkanlık adaylığının kampanyasını başlatmak için yazmıştır. Öyle düşünüyorum. Gerçek dışı bilgiler var. Diplomatik dil ile söylüyorum. Siz buna yalan da diyebilirsiniz. Abartı var. Çifte standart var, ifadelerini kullandı. AYM'den HDP'nin talebine redsin dakika. Anayasa Mahkemesi, HDP'nin kapatılma davasının seçim sonrasına bırakılması talebini karara bağladı. AYM, aldığı kararda HDP'nin talebini reddetti. Şeftali bahçesinden 1500 yıllık tarih çıktı. Parlayan bir cisim gördüm, dünyaca ünlü tarihi şehir İznik'te şeftali tarlasında çalışma yapan çiftçi Özkan Yılmaz, sikke ve üzerinde işaret bulunan tarihi eserler buldu. 1500 yıllık Bizans dönemi hazinesine ait olduğu iddia edilen eserler Yılmaz tarafından müzeye bırakıldı. Yılmaz, burada şeftali diplerini kazıyordum. Parlayan bir cisim gördüm. Bir de yanında ufak ufak paralar var. Parayı yemiş gibi olmayalım dedim, ifadelerini kullandı. Bakanlık duyurdu. Van'da yeni operasyon. 480 personel katılıyorsun dakika haberi. İçişleri Bakanlığı, Van'da 480 personelin katılımıyla Eren Abluka Sonbahar Kış -25 Şehit Jandarma Yüzbaşı Mahmut Top operasyonu başlatıldığını duyurdu. Arnold Press nasıl yapılır? Hangi bölgeyi çalıştırır? En etkili omuz kası geliştirme hareketleri Arnold Press nasıl yapılır? Hangi bölgeyi çalıştırır? En etkili omuz kası geliştirme hareketleri haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray'a sürpriz sol bek. Uğur Çiftçi olmayınca rota Mathias Fjørtoft Löwy'e döndü Galatasaray'da son dakika haberi. Sarı Kırmızılılar, ara transfer sezonunda bir sol bek takviyesi yapmak isterken, gündeme Uğur Çiftçi gelmişti. Galatasaray, Sivasspor Teknik Heyeti'nin bu transferi reddetmesinden, Galatasaray'dan Pisa'ya flaş Morutan yanıtı. Transfer, son dakika Galatasaray transfer haberleri. Sezon başında Galatasaray'dan Olimpiu Morutan'ı kiralayan Pisa, Rumen futbolcunun transferi için Sarı Kırmızılılara 3,5 milyon euro teklif etmişti. Galatasaray, transfer haberi. Valenciennes Beşiktaş'ın Mohamed Kaba teklifini reddetti. İşte istedikleri rakam. Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Beşiktaş transferde kolları sıvadı. Vincent Aboubakar'ı renklerine bağlayan siyah beyazlılar Mohamed Kaba takviyesi için girişimlerini sürdürüyor. Valenciennes Kulübü, Michael Skibbe. Galatasaray'ın şampiyon olmasını istiyorumsun dakika Galatasaray haberleri. Bir dönem Galatasaray'ı çalıştıran Alman teknik direktör Michael Skibbe, sarı kırmızılı takımın son durumuna ilişkin görüşlerini paylaştı. Şu anda Japon ekibi Sanfrecce, Galatasaray Giresunspor maçının hazırlıklarını sürdürdü. Spor Toto Süper Lig'in 21 haftasında Giresunspor'a konuk olacak Galatasaray hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde sürdürdü. Ümit Özat'ın acı günü dakika spor haberi. A Milli Futbol Takımı ve Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Ümit Özat'ın babası hayatını kaybetti. Manchester United Teknik Direktörü Erik ten Hag'tan Weghorst'a övgüsün dakika spor haberi.
Premier Lig ekiplerinden Manchester United'ı çalıştıran teknik direktör Erik ten Hag, Beşiktaş'tan ayrılarak Kırmızı Şeytanlara transfer olan Hollandalı golcü Wout Weghorst ile Fenerbahçe'de çarpıcı transfer raporu. Kaybolan milyonlar, Fenerbahçe'de son dakika haberi. Sarı lacivertliler, son şampiyonluğundan bu yana dev paralara onlarca transfer yaptı. Buna karşın Fenerbahçe herhangi bir başarı elde edemedi. CIES Fenerbahçe ile Eskişehirspor'da transfer yasağı kalkacak mı? Taraftardan paylaşım yağmuru. Eskişehirspor'un transfer yasağının 26 Ocak günü kalkacağına dair iddiaların atılmasıyla birlikte taraftarlar sosyal medya hesapları üzerinden binlerce paylaşım yaptı. Anderson Talisca 2027'ye kadar anlaşmaya vardı. Sürpriz, son dakika transfer haberleri. Beşiktaş'ın ara ara kadrosuna katmak için nabız yokladığı Brezilyalı futbolcu Anderson Talisca sürpriz bir karar aldı. İşte detaylar, Fenerbahçe haberleri. Ferdi Kadıoğlu'dan transfer sözleri. Hayalini açıkladı. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Spor Toto Süper Lig'in 21 haftasında Kasımpaşa ile oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu açıklamalarda bulundu. Milli futbolcu Avrupa'da Alanyaspor Beşiktaş maçına hazırlanıyor. Spor Toto Süper Lig'in 21 haftasında Alanyaspor deplasmanda Beşiktaş'a konuk olacak. Akdeniz ekibi zorlu mücadele öncesi çalışmalarını çift idmanla sürdürdü. Transfer haberi. Sporting'den Sacha Boey kararı. Pazarlıklarda son durum, son dakika spor haberi. Galatasaray'ın yıldızı Sacha Boey transferin gözdesi konumuna geldi. Özellikle Sporting'in yakın ilgi gösterdiği genç oyuncunun son durumuyla ilgili flash bir gelişme yaşandı. Portekiz, Brezilyalı ultramaraton koşucusu Fernanda Maciel dünya rekoru kırdı. Ultramaraton koşucusu Fernanda Maciel, Güney Kutbu'na 1200 kilometre uzaklıktaki Vinson Dağı'nda yaptığı tırmanışla dünya rekoru kırdı. Para torbası dolar ne kadar oldu? 26 Ocak 2023 döviz kuru euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç TL? Dolar, euro gibi evrensel para birimleriyle ve altın kuruyla ilgilenen yatırımcı ve vatandaşlar Arama motorlarında döviz ve altın kurlarını araştırıyor. Peki dolar ne kadar oldu? 26 Ocak Perşembe 2023. Fenerbahçe transfer haberi. Attila Szalai'ye Liverpool kancası. Transfer tahtasının açılmasıyla birlikte harekete geçen Fenerbahçe'ye sürpriz teklifler gelmeye devam ediyor. İngiliz devi Liverpool, Virgil van Dijk'in sakatlığı sonrası gözünü Fenerbahçe'nin yıldızına, Beşiktaş'ta kritik toplantı. Şenol Güneş ve Dele Alli, son dakika Beşiktaş haberleri. Spor Toto Süper Lig'in 21 haftasında Corendon Alanyaspor ile karşılaşacak Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş. Sezon başında Everton'dan kiralanan ancak performansıyla, Fenerbahçe haberleri Marcel Tisserand'dan flash itiraf. Türkiye ile kıyaslanamaz, son dakika Fenerbahçe haberleri. Bir dönem Fenerbahçe forması giyen ve ardından Suudi Arabistan Ligi'ne transfer olan Kongolu defans oyuncusu Marcel Tisserand, Fransız basınına verdiği röportajda kariyerine, Fenerbahçe Kasımpaşa maçının hazırlıklarını sürdürdü. Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'in 21 haftasında Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sarı lacivertliler Kasımpaşa ile oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Montella Adana Demirspor'dan ayrılıyor mu? Murat Sancak açıkladı. Son dakika haberi. Süper Lig ekiplerinden Adana Demirspor'da kısa süre önce Vincenzo Montella'nın ayrılacağı iddia ediliyordu. Konuya ilişkin Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak konuştu. Köpeğini kaybeden Emre Mor'a takım arkadaşlarından Jestson dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'nin genç futbolcusu Emre Mor geçtiğimiz günlerde köpeğini kaybetti. Yıldız futbolcuya takım arkadaşlarından jest geldi. FB Spor Haberleri. Adana Demirspor Cherif Ndiaye'yi transfer etti. Süper Lig ekiplerinden Adana Demirspor. Bir dönem ülkemizde Göztepe'de de forma giyen Senegalli golcü Cherif Ndiaye'yi kadrosuna kattı. Beşiktaş mı? Galatasaray mı? Amir Hadziahmetovic kararını verdi. Dakika transfer haberleri. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Beşiktaş ile Galatasaray, Konyaspor forması giyen Amir Hadziahmetovic'i gündemine almıştı. Burnley'in de ilgilendiği Boşnak futbolcu, Paris 2024 için Rus ve Belaruslu sporculara yeşil ışık Son dakika spor haberleri. Uluslararası Olimpiyat Komitesi, IOC, Paris'te düzenlenecek 2024 yaz olimpiyatlarına Rus ve Belaruslu sporcuların katılabilmesi için çözüm aranacağını duyurdu. Köpeğini kaybeden Emre Mor'a takım arkadaşlarından Jestson dakika. Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'nin genç futbolcusu Emre Mor geçtiğimiz günlerde köpeğini kaybetti. Yıldız futbolcuya takım arkadaşlarından jest geldi. FB Spor Haberleri. Hollanda'da Burak Yılmaz'a büyük övgü. Son dakika spor haberi. Hollanda basını, Fortuna Sittard'ın Heerenveen'i 2-0 mağlup ettiği karşılaşmanın ardından tecrübeli futbolcu Burak Yılmaz için övgü dolu ifadeler kullandı. Manisa Futbol Kulübü Ballu Tabla'yı transfer etti. Spor Toto 1 Lig ekiplerinden Manisa FK Fildişi Sahili asıllı Kanadalı oyuncu Ballu Tabla'yı renklerine bağladı. Transfer haberi. Beşiktaş'a 19'luk genç yıldız. Son dakika spor haberi. Hücum hattındaki rotasyonu artırmak isteyen Beşiktaş, genç bir golcü yıl kadrosunu güçlendirmek istiyor. Aboubakar, Muleka ve Cenk Tosun gibi isimleri kadrosunda bulunduran Kartal, Beşiktaş'tan Barinov için yeni transfer teklifi. Önerilen rakam, Beşiktaş'ta son dakika transfer haberi. Siyah beyazlılar, orta sahaya kreatif ve kesici birini ararken, gündeme Barinov gelmişti. Beşiktaş yönetimi kısa süre önce Barinov transferinden vazgeçtiklerini, Anadolu Efes THY Euroleague'de Baskonya'ya konuk oluyorsun dakika spor haberi. Anadolu Efes basketbol takımı, THY Avrupa Ligi'nin 21 haftasında yarın İspanya temsilcisi Cazoo Baskonya'ya konuk olacak, dakikası 465 bin euro. Dakikası 465 bin euro. Haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray transfer haberi. Mauro Icardi'den PSG'ye baskı. Galatasaray haberi. Galatasaray'da Mauro Icardi gösterdiği performansla taraftarın gönlümü fethetti. Teknik direktör Okan Buruk'un da takımda kalmasını istediği yıldız oyuncu için yönetim harekete geçti. Fenerbahçe haberleri. Jorge Jesus'tan radikal karar. Ferdi Kadıoğlu, son dakika Fenerbahçe haberleri. Lider Galatasaray'ın 4 puan gerisinde zirve takibini sürdüren Fenerbahçe'de gözler Kasımpaşa maçına çevrildi. İstanbul ekibini yenerek yoluna devam etmek isteyen Sarı Lacivertliler de, Aboubakar cephesinden Fenerbahçe ve transfer görüşmesi çıkışı. O yöneticiyi açıklarım, Beşiktaş'a 3 kez transfer olan Vincent Aboubakar, basın mensuplarına yaptığı açıklamada Fenerbahçe'den transfer teklifi aldığını ancak reddettiğini ifade etmişti. Bunun ardından Fenerbahçe yöneticisi, Galatasaray haberleri Yusuf Demir'in sorunu ortaya çıktı. Kırılma noktası Barcelona oldu. Son dakika Galatasaray haberleri. Galatasaray'ın sezon başında büyük umutlarla transfer ettiği Yusuf Demir'deki sorun belli oldu. Genç futbolcunun Barcelona dönemi sonrası mental çöküş yaşadığı ifade, Trabzonspor haberleri. İstanbulspor Kerem Şen'i istiyor. Son dakika Trabzonspor transfer haberleri. Ara transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'da sürpriz bir ayrılık yaşanabilir. Fırtına'nın genç orta sahası Kerem Şen'e İstanbulspor'un talip olduğu ifade, Fenerbahçe'nin eski yıldızı Yassine Benzia Azerbaycan yolcusu. Son dakika transfer haberleri. Bir dönem Fenerbahçe forması da giyen Cezayirli futbolcu Yassine Benzia'nın Azerbaycan Ligi takımlarından Karabağ transferinin yakın olduğu kaydedildi. Fotomaç.com.tr, dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.